Esselamu Aleyküm. 2020 yılı insani yardım çalışmalarımız kapsamında Suriye'deki mülteci kamplarında yaşam mücadelesi veren kardeşlerimiz için hazırlamış olduğumuz kışlık kıyafet setlerinin yüklemesini gerçekleştiriyoruz. İnşallah yükleme işleminin tamamlanmasının ardından yarından itibaren bölgedeki mülteci kamplarında kardeşlerimize dağıtımına başlanacak. Başta İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği'nin bağışçıları olmak üzere İyilikte Yarışanlar Derneği ve Akdeniz İslami İlimler Derneği'nin bağışçılarına çok teşekkür ederiz. Allah sizlerden razı olsun. Allah ecirlerinizi kat kat versin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.